Evet, Canlı Gazete'de 25 Mart beklentisi üzerinde durduk. İki konuk ağırladık. Avni Özgürel aslında manşetimizi destekleyen bir şey söyledi. Sıralamıştık bugüne kadar neler öğrendiğimizi. Bunlardan biri bile gerçek olsa her şeyi yeniden düşündürür dedi Avni Özgürel. Bu arada daha önce özel hayatla kaset mağduru olan İhsan Barutçu'ya bağlandık ve o da başbakanla ilgili böyle bir şey çıksa yadırgamayız ama kabullenmeyiz dedi. Bunu da başlığımızda yer verdik, geldik manşetimize doğru iniyoruz. Şimdi bir kayıt daha paylaşacağız sizlerle. Haftalardır Türkiye'yi konuşturan kayıtlara dün gece yarısı bir yenisi eklendi. İddiaya göre konuşanlar Başbakanla artık kamuoyunun Alo Fatih diye tanıdığı Habertürk yöneticisi Fatih Saraç. Erdoğan bu kez Fatih Altaylı'nın seçim barajını eleştiren yazısına kızgın. Habertürk yazarı Yavuz Semerci ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da Başbakanın eleştiri oklarına hedef oluyor. Erdoğan ikisi için de terbiyesiz ifadesini kullanıyor.
Hürmetler ederim. Adaşın bir yazı yazmış.
İddiaya göre bir kez daha telefonun bir ucunda Başbakan Erdoğan, diğer ucunda dönemin Ciner Yayın Grubu Başkan Vekili Fatih Saraç, namı diğer Alo Fatih var. Haramzadeler hesabı tarafından paylaşılan kayıtta yer alan görüşmenin 3 Temmuz 2013 tarihinde gerçekleştiği öne sürülüyor. Söz konusu kayda göre Habertürk gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Fatih Altaylı'nın o gün yayınlanan "Bu barajla demokrasi olmaz" yazısına Başbakan Erdoğan kızgın. Saraç'a Altaylı'nın çok çirkin bir yazı kaleme aldığını söylüyor.
Evet, çok çirkin bir yazı. Yani yakışmıyor. Yani %10 barının bu ülkenin istikrarına
Erdoğan barajın demokrasiye engel olduğu iddiasını taşıyan yazıyı saçma bulduğunu belirtiyor. Saraç'ın sözünü kesmesini de engelliyor. Mali istikrarın ancak tek partili iktidarlarla sağlanabileceğini savunuyor.
böyle saçma bir yazı. Yani Altaylı'nın aklı affedersin 10 yıl öncesi neredeydi? Eğer biz mali istikrar arıyorsak bu koalisyon hükümetleriyle olmaz.
Erdoğan Altaylı'nın ardından sözü Habertürk'ün bir diğer yazarı Yavuz Semerci'ye getiriyor.
Olay olur. Ama bizim bunu bekle
Polisi orantısız güç kullanmakla suçladığını söylüyor.
bir şekilde.
Semerci için terbiyesiz, yazısı için ahlaksız ifadelerini kullanıyor.
Sabah kalktığımda bir bakayım dedim, dinledim.
Bir diğeri de Yavuz Semerci denen terbiyesiz var. Bugün bir yazısı var onun. Çok ahlaksızca bir yazı. Isıran polis bilmem ne filan falan böyle garip garip şeyler. Ondan sonra şeyin bugün yani herhalde sen sadece birinci sayfaya bakıyorsun. Diğer sayfalara bakmıyorsun.
Kılıçdaroğlu da bir kez daha hedef olmaktan kaçamıyor. Seni biz başbakan olarak atadık sözlerinin haberleştirilmesine tepki gösteren Erdoğan, CHP lideri için de terbiyesiz ifadesini kullanıyor.
Bir göstericiyi
Ses kaydında bahsi geçen gazeteci Yavuz Semerci
Derdest ediyor.
derdest ediyor.
Artı Bir TV ekranlarında yayınlanan Yavuz Oğhan'ın sunduğu Bir de Medya programında konuştu.
Yavuz Semerci ama yazdığı yazı belli. Polisi
Hem Gezi zamanı yazdığı "Polis insanı ısırır mı" başlıklı yazısına açıklık getirdi, hem de başbakanın sarf ettiği iddia edilen terbiyesiz ifadesini yorumladı.
Bir gün gazetesinde bir fotoğraf gördüm. Fotoğrafta 4 polis bir göstericiyi derdest ediyor.
derdest ediyor.
Öyle tepki geldi ki sen polise köpek mi diyorsun? Dedim ki yani polis göstericiye müdahale eder, orantısız olmaması lazım. Zaten derdest ettiğiniz birisini ısırmanıza gerek yok. Başbakanın şöyle talimat vermesi gerekiyordu. Kim o polis memuru, o terbiyesizi getirin ve gerekli idari soruşturma yapın demesi lazım. Fotoğraf var çünkü.
Başta da söylediğimiz gibi özel hayata dair telefon kayıtlarını yayınlamıyoruz. Sadece kamu yararı, bilinmesinde kamu yararı olduğuna inandığımız kayıtları yayınlıyoruz. Bu da onlardan biriydi. Başbakanın medyaya doğrudan müdahalesini belgeleyen bir kayıttı bu. Gerçi Başbakanın gazete ve televizyonların yayınlarına nasıl kızdığını defalarca kayıtlardan dinlemiştik. O kızgınlık bu aralar telefon konuşmaları